Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Azize ve Devran çok yakıştı diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisi son bölümde aksiyon dolu sahneler izledik. Devran ve Azize arasında ilginç şekilde bir çekim kuvveti oluşmaya başladı. Devran'ın Azize'ye değer vermesi Azize'yi çok etkileyecek. Kısa süre içerisinde yakınlaşma sahneleri karşımızda olacak. İlk öpücük kısa süre içerisinde gelecek. Faruk ise artık kendi yoluna bakacak. Azize artık Devran'ı merak edecek ve onu tanımak için çaba gösterecek. Devran kısa süre içerisinde değişmeye başlayacak. Çünkü Devran Azize'ye aşık olmaya başladı ve Azize için de değişecek. Hatta kardeşlerin kurtulmasına da yardım edecek. Azize artık Devran sayesinde güçlü olacak. Fidan maalesef Zeliha'ya olan kıskançlığından dolayı hainlik yapacak. Bu yüzden sürpriz bir isim yaralanacak. Fidan çok pişman olacak çünkü Fidan yüzünden birisi ölecek. Cemo ve Melis konusunda da sürpriz gelişmeler olacak. Cemo bu aşk için kendini feda edecek çünkü Cemo yaralanacak. Melis ise Cemo için çok endişelenecek. Bu aşk da artık derinden işlenecek. Hastane sahneleri ise artık başlamak üzere diyebiliriz. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.